Merhaba arkadaşlar. Bugün hep beraber kalem bloğunu, Scratch'ta kalem bloğunun kullanımı ile ilgili bir çalışma yapacağız. Çalışmamızda Paint programına benzer küçük bir arayüz tasarlamaya çalışacağız. Bir arayüzümüzü görelim. Bir kalemimiz sürekli fare imlecini takip edecek ve bastırdığımız zaman yazı yazmaya başlayacak arkadaşlar. Rengini değiştirebileceğiz. Kalemimizin kalınlığını değiştirebileceğiz. Yapmak istediğimiz çalışma bu şekilde bir çalışma. Gördüğümüz üzere arkadaşlar burada renk paletlerimiz var. Ve kukla 1 dediğimiz paletimizin arkasındaki gri alan ve kukla 2, kukla 3, kukla 3 de rengimizin, çizgimizin, kalemimizin kalınlığını ifade etmekte. Şimdi sıfırdan başlayarak bu şekilde bir çalışmayı hep beraber yapalım arkadaşlar. Böylelikle kalem bloğunu kullanımı ile ilgili basit bir çalışma yapmış olacağız. Hemen yeni bir Scratch açıyorum. Kedi karakterini silip bir kalem karakteri ekleyerek başlıyoruz. Kalem karakterini bulmak için pencil yazmamız yeterli arkadaşlar. Pencil yazdım. Kalemimi biraz küçülteceğim. Şimdilik 20 yapıyorum. 20 küçüklüğünde, bakın gördüğünüz gibi, hatta biraz daha küçültebiliriz. Belki 15 yapabiliriz. Şimdi kalemin sürekli fare imlecini takip etmesini sağlamam gerekiyor. İlk olarak bundan başlayalım arkadaşlar. Yeşil bayrağa bastığımda, kodları biraz büyüteyim sizin için. Yeşil bayrağa bastığımda sürekli fare imlecini takip etmesi için sürekli olarak hareketlerden fare imlecine doğru hareket etmesini sağlıyoruz. Şimdi yeşil bayrağa bastığımda bakın sürekli olarak takip ediyor. Yalnız ilk olarak yazı yazmıyor gördüğünüz gibi. Yazı yazması için benim kalem bloğuna ihtiyacım var. Arkadaşlar sizde burada kalem bloğu görünmüyor olabilir. Eğer kalem bloğunuz burada gözükmüyorsa eklendir ekle bölümüne geliyorsunuz. Şuradan kaleme bastığınız zaman kalem bloğumuzun buraya geldiğini göreceksiniz. Şu an gördüğünüz gibi yazı yazmıyor arkadaşlar. Yazı yazmak için biz kalemi bastır komutunu kullanıyoruz. Kalem bastır dediğim zaman yeşil bayrağa bastığımda gittiği yerden doğru ne yaptığını görüyoruz. Yazı yazdığını görüyoruz. Yalnız dikkat ederseniz kalemin ortasından yazıyor. Ucuyla yazmıyor arkadaşlar. Kalemin ortasından doğru yazdığını görüyoruz. Şimdi kalemin ucuna yazmasını sağlayacağız. Yani Scratch'ta kilit kuklaların kilit merkezleri var. Kilit merkezini ne yapacağız? Ucuna getireceğiz. Şimdi onu hep beraber yapalım. Kalemin kostümlerine geliyorum.
Seçme aracıyla kalemimi seçiyorum. İster ortasından tutarak, isterseniz klavyenin yön tuşlarıyla bunu hareket ettiriyorsunuz. Bakın kilit merkezi şurada. Gri bir alan. Gri alana değmeyecek şekilde arkadaşlar. Tam değmesin bu şekilde. Biraz gri alandan uzaklaştıracak şekilde yerleştiriyorum. Ve şu an kalemi ucuyla yazdığını ve fareyi takip ettiğini görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi durdurdum. Yalnız ben kalemin sürekli yazmasını istemiyorum arkadaşlar. Ben fareye tıkladığım zaman kalemi yazmasını istiyorum. Fareye tıklamıyorsam ise yazmasını istemiyorum. O yüzden bakın ne yapıyorum arkadaşlar. Başlangıçta bir kere kalemin basılı olmayacak. Kalemi başlangıçta kaldıralım. Kalemimizi kaldır. Peki ne zaman yazılı olacak? Ne zaman yazılı olacak arkadaşlar? Yeşil bayrağı tıkladığımız, fareye tıkladığımızda yazılı olacak arkadaşlar. O yüzden yeşil bayrağa bastığımda eğer fareye tıkladıysam yazacağım, tıklamadıysam yazmayacağım. O zaman eğer ise değilse komutunu kullanalım. Eğer ise değilse, fare tıklanmış ise algılamaya geliyorum ve fare tıklanmış ise komutunu buluyorum. Fare tıklanmış ise, fare tıklanmış ise tuşuna basılmışsa, fare basılıysa komutunu aldım. Fare basılıysa ne yapacağım? Kalemi yazması için kalemi bastır komutunu kullanacağız. Hemen olaylara geliyorum. Pardon, kaleme geliyorum ve kalemi bastır komutunu koyuyorum. Tıklanmamışsa tekrar kalemi kaldırıyorum. Ve bu her fare basılı olduğunda bu hareketi yapacağı için sürekli tekrarların içerisine yerleştiriyorum arkadaşlar. Bakın şu an yazmıyor. Tıklamaya başladığım zaman yazmaya başlıyor. Bakın yazmıyor. Beni takip ediyor. Ne zaman ki farenin tuşuna basarsam artık o zaman yazıyor. Bir de arkadaşlar burada yazılanları silmek için, kalemle yazılanları silmek için bizim burada kalem bloğunda temizle aracımız var. Tümünü sil aracımız daha doğrusu. Tümünü sil aracına geliyorum. Ne zaman silsin? Örneğin klavyeden boş tuşuna basıldığında silsin. Bakın boşluğa basıyorum. Ekranımızın tamamını temizliyor. Yeşil bayrağı bastığımda beni takip ediyor. Faremin izini takip ediyor. Ben ne zaman ki ekrana yazı yazmak istersem o zaman bastırmam gerekecek arkadaşlar. Böylelikle bir kısmını bitirmiş olduk. Şimdi renk paletini oluşturalım arkadaşlar hep beraber. Ekranı tekrar temizledim. Durdurdum ve renk paletini oluşturacağım. Renk paletini oluştururken ben kuklalardan yardımcı alacağım. Hemen bir tane en altta gri bir zemin oluşturmak istiyorum. Çizim aracına geldim. Buradan dikdörtgeni seçtim. İstediğim rengi seçiyorum arkadaşlar.
Ben griye yakın bir renk istiyorum. O yüzden griye yakın bir renk seçtim ve buraya bir dikdörtgen oluşturdum. Dikdörtgeni de yerleştirdim. Ebadını istediğimiz gibi ayarlıyorsunuz. Şimdi dikdörtgenin üstüne renk paletlerimi yerleştirmek istiyorum. Yani renkleri yerleştirmek istiyorum. Hemen bir tane daha kukla oluşturacağım. İstediğiniz bir renkle oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Örneğin bir yeşil renk oluşturalım. Küçük bir karecik oluşturdum ve buraya yerleştirdim. Şimdi bizim kukla birimiz her zaman sabit kalsın diye, olduğu yerden oynamasın diye arkadaşlar yerini sabitliyorum. Yeşil bayrağı basıldığında sürekli olarak aynı yerde kalması için şu anki konumu neyse, bakın şurada yazıyor zaten 12 x 12 y'si 1, o konuma sabitledim. Aynı şekilde yeşil rengi de konumuna sabitleyelim. Sürekli olarak, sürekli olarak diyeceğiz. Ve konuma sabitleyeceğiz. Bir de istediğim şey bu yeşil olanın her zaman gri'nin üstünde olmasını istiyorum. O yüzden yeşile geliyorum ve diyorum ki bir katman öne çık. Yani ne demek oluyor bu? Gri'nin önüne gelmesini istiyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi bunu yaptıktan sonra yeşilden başka renk kopyalamak istiyorum. O yüzden tek yapmam gereken yeşili alıyorum arkadaşlar. Kopyasını çıkar diyorum. Ve hemen yanına bir yere yerleştiriyorum. Yerleştirdikten sonra buradaki arkadaşlar x değerine bakıyorum. Y'ye hiç dokunmuyorum bakın. X değerine bakıyorum. Eksi 158. Hemen gelip bunu eksi 158 olarak düzeltiyorum. Ve kostümlerine gelip rengini de istediğim bir renkle değiştiriyorum. Evet. Aynı şekilde örneğin yeşilin altına bir renk ekleyeceksek yine yeşili kopyalıyorum. Altına yerleştiriyorum. Bu sefer arkadaşlar y değerine, bakın y'si değiştiği için y değerine bakıyorum. Eksi 167. Bu sefer y'sini değiştiriyorum. Eksi 167 olarak değiştirdim. Hemen rengini de istediğim renkle değiştiriyorum buradan. Örneğin mavi yapalım.
Bu şekilde renkleri istediğimiz kadar çoğaltabiliriz. Şu an 3 tane renk bizim için yeterli olacak. Yani yeşil bayrağı bastığımda artık renklerin yerleri sabit. Bir de bakın dikkat ederseniz kalem bloğumuz aşağı iniyor. Renklerin ve gri'nin arkası altına iniyor. Bunu istemiyoruz. Kalem karakterimizin altta inmesini istemiyoruz. O yüzden kaleme geliyoruz ve bunu da en ön katmana çıkar diyoruz arkadaşlar. Her zaman en ön katmanda olmasını sağlıyor. Buraya kadar yaptık. Şimdi biz neye tıklayacağız? Buradaki renklere tıklayacağız. Renklere tıkladıkça bizim kalemimizin renginin değişmesini sağlayacağız. O yüzden 2'ye geliyorum. Bunların üstüne tıklayacağımıza göre olaylardan bu kukla tıklandığında komutunu alıyoruz. Bu kukla tıklandığında kalemimin renginin yeşil olması lazım. O yüzden kaleme haber vereceğim. O yüzden haber sal komutunu kullanıyorum. Ve haber olarak da mesela ne diyelim? Yeşil yap diyelim. Sadece yeşil de yazabilirsiniz. Ben yeşil yapıyorum. Yeşil yap. Bu haberi kime verdik? Bu haberi kime verdik? Kalem kuklasına verdik. Kalem kuklasına geliyoruz. Diyoruz ki yeşil yap haberi geldiğinde kalemimizin rengini gel ve yeşil. Aynı şekilde kırmızıya geliyorum. Ne yapmıştık arkadaşlar? Bu kukla tıklandığında yeşil yaptım. Aldım. Kırmızının üzerine kopyaladım. Aldım. Mavinin üzerine kopyaladım. Kırmızıya geliyorum. Diyorum ki bu kukla tıklandığında kırmızı yap haberini sal. Kırmızı yap haberini sal. Maviye geliyorum. Bu kukla tıklandığında mavi yap. Mavi yap haberini salıyorum. Yazamadık. Mavi yap. Mavi yap haberini de saldım. Olmadı. Tekrar yapalım. Haber sal komutunu alalım. Evet, mavi yap haberini de saldık. Şimdi kaleme tekrar geliyorum. Yeşil haber aldığımda kalemin rengini yeşil yapmıştım. Kopyaladım. Kırmızı haberini aldığımda kalemin rengini kırmızı yapıyorum. Bir tane daha kopyaladım.
Bakın şu en alttaki damlacığı seçiyorum. Ve gelip buradan maviye diyorum. Arkadaşlar artık bakın şu an ne renk yazıyor kalemimiz? Mavi yazıyor. Yeşile bastığımda kalemimizin rengi neden yeşil olmadı? Arkadaşlar kilit merkezine çok yakın tuttuk galiba. Onu bir kilit merkezini biraz daha uzaklaştıralım kalemden. Evet. Yeşile bastım. Kırmızıya bastım, oldu. Maviye bastım. Bir sıkıntı var. Sıkıntımız nerede var? Yeşil yap. Kırmızı yap. Yani iki tane yeşil yap haberi yapmışız arkadaşlar. Bu mavi yap haberi olacak. Tekrar çalıştıralım. Yeşile basalım. Yeşil yazdığını görüyorsunuz. Kırmızıya basalım. Kırmızı yazdığını görüyorsunuz. Maviye basalım. Mavi yazdığını görüyorsunuz. Bakın tekrar özetlemem gerekiyor. Mavi, kırmızı ve yeşil renkle yazmış olduk. Durduralım. Şimdi kalemimizin kalınlığını değiştirecek kodları yazmamız gerekiyor. O yüzden buraya 3 tane kalınlıkla ilgili 3 tane kukla koyalım. Hemen ben onları siyahla koyacağım. Siz yine istediğiniz renkle tasarlayabilirsiniz. Bakın yerleştirdim. Bir tanesini buraya. Bir tane yerleştirdikten sonra hemen bunu kopyalıyorum arkadaşlar. Kopyaladığım nesneyi buraya alıyorum. Seç aracıyla seçiyorum. Biraz kalınlığını arttırıyorum. Aynı şekilde bir tane daha kopyalıyorum. Yerleştiriyorum. Seç aracıyla seçip kalınlığını artırıyorum. Böylelikle 3 tane birbirinden farklı kalınlıkta nesneler, kuklalar oluşturmuş olduk. Yine bunların da yerlerini sabitleyelim arkadaşlar. Kaymasın. Birisi tıkladığı zaman yanlışlıkla yerleri değişmesin diye yerlerini sabitliyorum. Bakın bunları diğer kuklalara aktardım. Yalnız neleri değişecek? Bu sefer Y'leri değişecek. Bakın altta altta olduğu için aynı hizada olacak. X'leri değişecek ama Y'leri değişecek. Örneğin bunun Y'si kaç olacakmış? Eksi 116. Eksi 116. Aynı şekilde buna tıklıyorum. Y'si kaç? Eksi 134. Hemen eksi 134 olarak Eksi 134 olarak değiştiriyorum. Ve çalıştırıyorum. Bakın yerleri sabit oldu. Yine bunlara da ne koyalım arkadaşlar? Unuttuk koymayı. Bir katman üstte çık komutlarını kopyalamadan koysaydık daha doğru yapmış olacaktık. Tek tek hepsine bir katman yukarı çık komutunu koymuş olduk. Şimdi yine biraz önce renklerde uyguladığımız kodların aynısını burada uygulayacağız arkadaşlar. Şimdi birinci kuklaya geliyoruz. Bu kukla tıklandığında diyoruz. Bu kukla tıklandığında yine haber sağlayacağız. Kaleme haber vereceğiz. İnce diyelim. İnce yap. Kalemin kalınlığını ince yap dedim ben. Kopyaladım bunu diğer kuklalara. İkincisine geldim. Kalemin kalınlığını orta. Orta yap. Orta kalınlıkta olsun. Ve son olarak kalın. Çizginin kalınlığını ne yaptık arkadaşlar? Daha kalın hale getirdik. Bu haberleri kime verdik? Kaleme verdik. Hemen kaleme geliyoruz. Biraz aşağı çekeceğim. Kopyaladım bunu. İnce yap haberi geldiğinde kalem bloğuna geliyoruz. Bakın burada kalem kalınlığı diye bir şey var. Kalem kalınlığını örneğin ince olması 2 yapalım. Orta yaparken kalınlık orta olması için mesela 4 olsun. Giderek artırıyorum arkadaşlar kalınlığı. Ve son olarak bu orta arkadaşlar. Orta. Ve kalın yaparken de 6 olarak düzeltiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Yeşil bayrağı basalım bakalım ne oldu son olarak. Yeşil yapıyoruz. Bakın kalınlığını biraz kalın yapalım. Bakın daha kalın oldu. Orta kalınlıkta yapıyoruz. Yine ince yapıyoruz. Renk değiştirebiliyoruz. Evet. Bu yaptığımız projede tabii ki buraya istediğimiz şeyleri ekleyebiliriz. Bu sadece bir sizin hayal gücünüzde kalmış bir şey. Örneğin silgi ekleyebilirsiniz. Yaptığınız çalışmaları silmek için. Bakın şu an ben tümünü silmek komutu ekledim ama siz sadece istediğiniz yerleri silmek isteyebilirsiniz. O zaman silgi ekleyebilirsiniz vesaire. Kalem bloğu ile ilgili yapmış olduğumuz çalışma burada sona erdi. Bir başka çalışmada görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.